L Park. Şimdi güzelce gireceğiz şöyle. Evet, biraz sağa. Heh, bekle. Şu şekilde. Aramızda bu kadar mesafe olacak şöyle. Yine şurada da. Evet. Şimdi şu çizgiyi kaybedip duracağız. Tamam, camda kaybettik, durdurduk. Geriye geleceğiz. Bura birinci L park. Nerede görüyorsan, kimisi burada kaybediyor, direği kaybediyor ama sen metal direği bir de göreceksin. Evet. Evet, tam sağ değil mi?
Hı hı.
Direksiyonu. Şimdi yavaş yavaş bakın şurada dubaya vurmadan girdiğini kontrol etmemiz gerekiyor mutlaka. Evet. Şimdi sol aynaya bakıyoruz. Şuradaki şu çizgi, bakın şu üst aynadan baktığımız zaman şuradan bakın. Burada bir dur Muharrem. Heh, dur. Evet, bakın şurada dümdüz olması lazım. Şu taşın olduğu nokta aracımızda dümdüz paralel olması lazım. Evet, direksiyonumuzu 1,5 tur sağa sola çevirdik değil mi Muharrem?
Hı hı.
Şimdi geri geri geleceğiz. Gel bakalım. Gel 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 gel. Şimdi burada da şu kısma gelene kadar Elit Market direği omuz hizamıza gelecek. Gelene kadar geldik. Tamam. Veya şu dubayı, şuradaki dubayı şu şeyde görmeniz gerekiyor. Şu sileceğin orada. Sağdaki sileceğin orada bakın. Bir ortada bir de sağda var ya, şurada köşede görmeniz gerekiyor. Şimdi çıkacağız. Sinyalimizi verdik. Evet. Şimdi şu dubayı aynamızın ucuna getirene kadar çıkıyoruz. Yine bu dubayı. Buradan benim oradan açı büyük görünüyor ama sizin tarafınızdan aynanın ucunda görünecek. Çünkü ön tarafta dubalar olacak. Evet, geniş çıkamayız çünkü. Bakıyoruz. Evet, çıktık. Şimdi 2 numaraya gideceğiz. Şimdi burada da hafif çizginin içinden duracağız. 2 numaralı L Park'ta şöyle biraz daha. Ha, tamam. Biraz çizginin içinde duracağız.
Evet, bakın öndeki, dur burada Muharrem, gölgede çekelim. Öndeki bakın birazcık sağa dar girdi, gördük mü? Evet, bakın biraz daha çizginin sağ tekerleği biraz daha çizginin yanında olursa daha iyi girer. Çünkü şu dubaya vurabilir bu şekilde dar girdiği için. Bakın şuradaki mesafe daha fazla. Şuradaki mesafe az. Yani iki aracın şu kısmıyla şu kısmı arasındaki mesafenin eşit olması gerekiyor. İki dubaya da vurmaması için. Bakın şöyle yaptığım zaman daha net belli oluyor. Nereye dar, nereye geniş girdiği. Evet. Bu çok önemli bir şey. Sinyalini verdi. Direkt de nerede görüyorsa yerine, buraya 2 numara gördü ve geri gelecek. Evet. Evet, tam sağ yaptı. Bakın dubaya tehlikeye giriyor değil mi?
Evet, çok yakın geçiyor şu an.
Bak şu an çok yakın girecek. Evet. Hani kurtarsa bile çok panikler belki. Evet, değdi galiba. Tamam, şimdi giriyor. Evet. Bakın tekerleklerini şimdi geri geri gelecek. İyice düzleyecek. İyice düzlemesi gerekiyor. Daha hala düzlemedi. Çünkü şu çizgiyi paralel görmesi gerekiyor sol tarafındaki. Görünce düzleyecek tekerleğini. Evet, düzledi şimdi. Şimdi geri geri girecek. Şimdi burada da yine sokak direğine kadar geri girmesi gerekiyor. Geriye de fazla yaklaşmaması gerekiyor. Çünkü arkada da dubalar olacak. Şu arkasındaki, en arkasındaki dubanın hizasında ortada ve solunda dubalar olacak. Şimdi çıkıyor bakalım. Çıkarken iyi çıktı. Heh. Şimdi biz de gidelim bakalım Muharrem. Biz güzel ayarladık sanki değil mi? Çizgiyi çok güzel ayarladık bence.
Evet.
En son durduğumuz noktada o çizgiyi kaybettiğimizde, en öndeki çizgiyi kaybettiğimizde, evet şu çizgiyi kaybettiğimizde durduk. Buradan bir sağ aynaya bir de sol aynaya bakalım mesafemiz nasıl diye. Çünkü mesafemiz hangi tarafa doğru genişse o tarafa doğru direksiyonumuzu kırmamız gerekir. Gel bakalım.
Evet, şimdi geliyoruz. Burası 2 numaralı L park.
İkinin üstünde şöyle.
Evet. Gel biraz daha. Bakın şöyle biraz daha. Heh, böyle gördük. Bakın şurada çizgi de var. Tekerleğimiz çizginin oraya geldiğinde de görebiliriz. Ama çizgiler Milli Eğitim tarafından üstüne toprak da atılabiliyor. Heh, geleceğiz şimdi. Evet. Tam sağda. Evet. Geliyoruz. Bakın hem direksiyon hareketlerine bakın. Hem de sol aynadan bakın düzleyene kadar direksiyonu çevirmiyoruz. Evet. Şimdi bakın düzledik. Biraz daha Muharrem olmadı. Bir tık daha gel. Tam sağ yap. Tam sağ yap.
Tam sağ.
Heh, biraz daha gel ki bak iyice düz olsun. Heh, tamam. Çok güzel. Şimdi 1,5 tur. Dur. 1,5'una nasıl yaptığını bir daha göster. Tam sağ, yarım, bir de tam.
1,5 tam sağken 1,5. Aynen.
Bir tık daha, biraz daha düzle. Heh, tamam, şimdi geri geri geleceğiz.
Güzel.
Şimdi şu sokak direği omuz hizamıza gelene kadar giriyoruz. Veya şu duvar, tel örgü.
Şu an geldi onu.
Tamam. Çok güzel. Şimdi çıkacağız. Önce biri alıyoruz. Sonra sağ sinyal. Yine şu dubayı aynanın ucuna getireceğiz. Yani sizden taraftan. Şimdi tam sağ yapacağız. Evet, çıkıyoruz. Vurmadan da çıktık. Gayet güzel. Şimdi 3. L parka geleceğiz. Hadi burayı da yapalım. Burada da çizginin sağ tekerleğimiz çizginin hemen üstünden gidecek. Yani öyle ayarladığımız zaman yok.
Biraz sağa mı geçeyim?
Evet, şu an gayet güzel bakın.
İyi mi?
Tam çizginin üstünden gidiyoruz. Dur bekle bakalım. Heh. Evet, şimdi bakıyoruz. Dikkat et. Heh. Yol bizim. Geç bakalım. Burada da duruyoruz yine.
Çizgiyi kaybediyorum.
Çizgiyi kaybedip durduruyoruz. Şimdi geri geri geleceğiz. Şurada bir X var. Veya 3'te göreceksin değil mi sen?
Hı hı.
Heh. Gel şimdi. Koltuğu arkada olanlar 3'te görecek. Önde olanlar X'te. Onu ayarlıyoruz. Çünkü koltuk ayarına göre değişiyor yerimiz. Gel gel gel. Dümdüz gel. Evet, bakın şurada da çizgiye geldi. Gel gel gel. Şuradaki o sarı boyalı yer güneşten çok çıkmıyor ama.
Gördüm işte.
Heh, tamam. Şimdi tam sağ yap bakalım. Evet.
Evet, güzel. Şimdi sola bakıyoruz değil mi? İyice düz olacak şu çizgi.
Hı hı.
Düz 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 düz. Tamam, çok güzel oldu bak. Şimdi 1,5 tam, evet bir yarım daha.
Şimdi 1,5 tur dönüyoruz.
Tamam. Şimdi geri geri gireceğiz. Şimdi şu boşluk bak, gel biraz daha. Ha, şu direkten sonraki şu kaldırım boşluğu omuz hizamıza geldi mi tamamdır. Haydi bakalım. Sinyalimizi de vereceğiz. Evet. Freni bırakıyoruz. Bura 3 numaralı olduğu için biraz rampalı. Yine aynanın ucuna denk getirdik. Tam sağ yapıyoruz. Evet. Şimdi şu çizgiyi bir çık bakalım Muharrem. Çık biraz daha çık. Burada duralım. Mesela biz burada sınavda duracağız, tamam mı?
Hı hı.
L parkların hepsinde. Çıktık. Biz iniyoruz çünkü L parkta.
Tamam.
İndik. Ondan sonra sen çıktın, tamamladın parkını.
Hı hı.
Şimdi sol sinyalimizi verip çıkış yapacağız artık. Sol sinyalimizi mutlaka vereceğiz. Tamam. Evet, dümdüz gidiyoruz. Yani burada çıkış yaptığımızı göstermemiz gerekiyor.
Düz gidiyoruz ama değil mi?